Merhaba, biz bugün bembeyaz bir güne uyandık. Annem bu etkinliği bize bebekliğimizden beri yaptırırdı. Uygun bir cam tabağı alıyoruz. İçine güzelce kar dolduruyoruz. Biz küçükken bu aşamaları annem yapıyordu ama şimdi biz yapıyoruz. Bu iş bizde.
Gülümse Badem.
Sulu boyalarımızı hazırlıyoruz.
Elimi. Bizim nerede kullanıyor?
Arslan içinde annem küçük bir tabak hazırlıyor. O zaman eğlence başlasın.
Kayık yapıyor ablan şu an. Yelken.
Bu ama bu böyle değişik bir şey. Değişik oldu. Benimki bitti. Benim renkli oldu.
Tatatam işte eserlerimiz. Kardeşlerimle etkinlik yapmaya bayılıyorum.